Canlar merhaba. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün gene hep beraber güzel bir sohbette. Buyurun gelin. Arkadaşlarım, güzel bir sohbet edelim inşallah hep beraber. Gelen arkadaşlarım bir selam verirse. Ben buradayım, geldim. Güzel bir sohbete merhaba diyeyim dedim arkadaşlarıma. Kastamonu sevdadır, iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim Kastamonu. Nasılsın? Geldin mi köyden? Bir ay falan yokum demiştin. Ev yemekleri, hoş geldin, iyi akşamlar, iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim ev yemekleri. Hoş geldin, nasılsın? Kastamonu geldin mi köyden? Vallahi sizi böyle papatyalarımla karşıladım bugün gene. Hoş buldum demiş. Bir ay köydeyim demiş Kastamonu. Oradan canlı yapabiliyor musun Kastamonu? Denk gelmedim mi ben, kaçırdım mı? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız demiş ev yemekleri. İyiyim ben de. Teşekkür ederim geldiğin, sohbetimize katıldığın için. İyiyiz bizler de. Hayat mücadelesi aynı devam. Sağdan soldan Wi-Fi bulursam giriyorum demiş Kastamonu. Allah kolaylık versin. Bugün canlı yaptım demiş. Ben denk gelemedim tabii. İnşallah sonrasında mutlaka izlerim Kastamonu. Ercan da izliyor senin canlı yaptığın zaman. Yorum atıyor mu atamıyor mu beceremiyor mu bilmiyorum ama izliyor. Yorum yazdın mı diyorum. Yazdım yazdım diyor. <laughs> Artık o da öğrendi bir şeyleri. Allah iyilik versin demiş ev yemekleri. Allah hepimize iyilik, güzellik versin inşallah. Ee, hepimiz bir şekilde işte savrulup gidiyoruz bir nefes misali. Yaşamın getirdiklerini yaşıyoruz. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Enişte yorum atıyor, cansız yakalıyor ama. Evet, cansız yakalıyor. Canlıyı yakalayamadı. Ama sonrasında seyrediyor. Yorum attın mı diyorum. Yazdım yazdım artık öğrendim diyor. Papatyalar, evet köyden. Ben de köye gittim. Ee, çok güzel videolar çektim. Çok güzel papatya tarlaları vardı. Yani geçen senenin işte bu sene sürülen tarlalarında inanılmaz papatyalar çıkmış. Gözünüzün alabildiği yer papatyaydı. Kayboldum resmen orada. Çok güzel topladım. Evimi şenlendirdiler. Biraz terasıma koydum.
Mor çiçekler, papatyalar, gelincikler o kadar güzel ki anlatamam. İnsanın hiç böyle şehire gelesi gelmiyor o güzellikleri gördüğü zaman ama e, mecburen belli bir zaman sonra <laughs> gidip alıp geliyoruz. Ne güzel türküydü bu, iyi de izlenim almış. Evet, e, Kastamonu ya sesi çok güzel. Köyde bir canımız, bir arkadaşımız, çok e, zor bir hayatı var. Ama Allah yeteneği de bir sesi var. Allah yeteneği resimler yapıyor. Dağda yapıyor resimleri. E, şurada işte evladını kaybetti. Onun şeyini bir senedir köyde. Öbür türlü hep dağda, kışlalarda duruyordu. Orada hayvanları falan vardı. Sağ olsun bizimle paylaştı. Bir gününü ayırdı. İşte oğlu askere gidecekti yaşasaydı. Onun hatırasına, anısına öyle bizimle bir türkü paylaştı, kırmadı bizi. Çok da beğenildi, çok da sevda, sevildi yani sesi de. Bizim köy merkeze bayağı uzak, kırk beş kilometre falan sürüyor. Dağ köyü, bizim köyümüz şehre yakın değil. Ormanlık bir köy ama şahane bir köy. Gittim, geldim, arkadaşımı ziyaret ettim. Öyle sohbet ettik. Öyle işte. Herkesin bir şekilde hayat mücadelesi var. Kimisinin sınavı çok zor oluyor. Rabbim hepimize bir sınav biçmiş. Allah'ım aşamayacağımız dertler vermesin ama çok zor ya, çok. Kurban oldum Rabbim kimseye, yani hani sözün bittiği yer böyle boğazına kelimelerin tıkandığı zaman. Ama gene de o halde bir hayat mücadelesi vermeye çalışıyor. Resimlerini yapıp sergi açıp LÖSEV'le paylaşmak istiyor. Onlara, o hasta olan çocuklara bir faydam olur mu diye onların çabasına girdi. İnşallah bir faydamız olur, bir şekilde e, destek oluruz. Kurban oldum, vardır bir hayır diyorum. Ee, İnşallah güzel bir şey olacak onun için, ben inanıyorum. Elimden geleni de yapacağım inşallah. Hayat zor demiş. Gerçekten e, bazılarımız için hayat çok zor. Rabbim kolaylıklar versin. Ev yemeklerimde amin demiş. Amin e, arkadaşım. Kimimizin sınavı maalesef çok ağır oluyor. Allah'ım kimseye üstesinden gelemeyeceği yük vermesin, acı vermesin. Gerçekten çok zor.
Öyle işte arkadaşlar. Gittim geldim. E, geldim üç gün, üç gün her gün bir gün, iki gün dağlara gittik. Bir gün köye gittik. Bir gün tekrar teyzemin yanına köye gittik. Filan şu ara böyle hep e, gezmelerle geçti ama güzel videolar da çektim. İnşallah onları da paylaşacağım. E, sadece türkü söylerken çekeydiniz demiş Kastamonu. İnşallah o da olacak. Gene bizlerle bir şeyler inşallah bir türkülerinden paylaşır. Hani resimlerini falan da paylaşmak istedik. Sohbetimizi orada kısa da olsa o dostluğumuzu görsünler istedik. Güzel de oldu. Çok güzel tepkiler aldım. Çok güzel tepkiler aldım. İnanamazsınız. İnşallah hayırlısı Allah'tan. Hayalini en azından gerçekleştirebilmek için bir adım oldu. Gülizar ile anne yemekleri, hayırlı akşamlar, iyi yayınlar canım. Doğan için amin diyorum demiş. Teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Paylaşırız belki adını duyururuz demiş Kastamonu Sevdadır. E, Valla çok büyük bir gayret oldu. Güzel bir şey oldu. İnşallah ilk adımı attık. Arkası da gelecek. Hep birlikte inşallah e, göreceğiz, seyredeceğiz, duyacağız. Güzel şeyler olacak ben inanıyorum. Çünkü niyeti çok güzel. Hani ya, oğlunun, yavrusunun çok istediği bir şeyi gerçekleştirmek istiyor ve elindeki e, tek imkan çok güzel resim yapabiliyor olması. E, o resimleri de İnşallah bir sergi açıp böyle e, satılır, oradan gelen geliri LÖSEV'e bağışlayacak filan. Çok güzel niyetleri var. Rabbim e, iyi niyetin her zaman yanındadır, iyiliğin her zaman yanındadır ve ben inanıyorum mutlaka bir şeyler e, başaracağız diye düşünüyorum. Ev yemekleri tekrar iyi akşamlar diliyorum. İyi yayınlar.